Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi kusursuz bitiş nasıl yapılır onu göstereceğim. Bu normal ilmek kaydırma yaptığımız. Bunu da kusursuz bitiş yapacağız. İğnemize geçirelim ipimizi. Birinci ilmek değil, ikinci ilmekten iğnemizi geçiriyoruz. Geçirdik. Şimdi arka ilmeğinden geçiriyoruz ilmeğimizi. Buradan çekiyoruz. Elimizle düzeltelim. Bu kadar. Şimdi ipimizi yok edelim. Tamamdır. Gayet güzel bir bitiş oldu bence. Bu ilmek kaydırmayla biten, bu bizim yaptığımız, şimdi yaptığımız. Bundaki ipi de gizleyelim. Daha iyi görün. Evet, tercih sizin.